Biraz önce canlı yayın yapıyorduk. İnternet bağlantısı kesildi.
Neden kesildi hoca?
Çekmedi abi aşağı inince.
Ağacın tepesine çık.
<laughs> Ağacın tepesine olur.
Tekin omzuna bin de çık ama.
Çıkarız da inmesini nasıl ineceğiz?
Bize diyoruz seni. İnternet çekmiyormuş lan.
He, seninkinden ver.
Alıyor hoca.
Facebook'tan canlı yayın yapıyordum da buraya inince kesildi. Her taraf mezar. Mikrofon sende.
Hocaya ver.
Bir şey diyor mu oğlanlara?
Selam söylüyorum. Ne diyeyim?
Selam.
Böyle karmaşık yapmam. Güzel. Tapınak. Yazına gir.
Tekin buranın toprağı mı böyle, başka yerden toprak mı geldi?
Başka toprak gelmez ya. Buranın mevkisi böyle baksana.
He, beyaz toprak. Mezarlığın tam ortalarında.
Hocam bu meslek mi heves mi?
Bilmiyorum Allah. Gelecek nesillere hizmet.
Değil mi?
Ne olsun. Ankara'dan abone bul bana.
Ankara'dakiler abone değil mi sana?
Kanala kanala. Ya bizim köylere demiyorum, başkasına da. Yok mu tanıdıkların?
Var var çok.
He.
Yapayım ben senin kanalına abone.
He. Akıllı telefon olan herkes abone olabiliyor.
Zaten akılsız telefon kaldı mı ki şimdi?
He. Var yine.
Yok yok.
Akılsız kullanan da var.
%1.
Zaten Gmail olmadan girilmiyor daha.
Aynen.
Onunla herkes.
Ne, video mu çekiyor?
He.
Canlı mı? Normal video?
Yok yok. Canlı internet çekmedi bu aşağı inince.
He.
Yukarıda iyiydi de. Önceki canlıydı.
Kimseye yanaşmayalım fazla. Evet Mehmet Ağa. Arife Yıldırım. Annen oluyor değil mi?
Senin akraban, sen bunu bilmezsin. Ben ne
Akrabamız, akrabamız. Seninle de akraba yok. Burada da babamın annesi. Şahin eşi Emine Erdem. Bu da kardeşlerimiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet Yurdanur Bey. İyisin inşallah.
Şükür Allah'a. Sen nasılsın?
İyiyiz biz de. Geldik şöyle bir.
Allah iyilik versin.
Oğlanlara bir şey diyor mu? İstanbul'a, Kayseri'ye, damada, Siyami'ye, kızlara.
Bolca selam, bolca selam.
Herkese.
Ne diyek buradan?
He.
Allah iyilik versin.
Amin, amin. Cevdet Bey siz bir şey diyorsunuz mu?
Herkes yerinde sağ olsun.
Herkes yerinde sağ olsun, evet.
Bolca selamlar.
Herkese bolca selamlar.
Allah iyilik versin.
Amin, amin.
Huzur versin.
Amin, amin. Huzur. Önemli olan huzur. Ne diyorsun Fıkri? Evet Mehmet Bey. Babamın annesine, senin annene Allah rahmet eylesin. Makamları cennetül firdevs olsun. Burada mı diyeceğim bir şey var mı? Kızlara, damatlara, oğlana. Kimseye bir şey demiyorum. Selam da mı yok? Herkese selam.
Böyle ver de buradan ben dibine doğru ses geliyor.
Kireç gibi çıkmış ya, bembeyaz.
Euzu billahi.